Evet arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Biz Novarts Freerun. Bizleri tanımayanlar için iki bin yirmide kurulmuş bir parkur takımıyız. Ee, bugün neredeyiz? Bugün tekrardan bir vlog serisini çekiyoruz ve bugün e, Poligon'un birazcık daha üst taraflarında kalan, yani yokuş kısımlarının yukarı, ay, Esentepe falan işte o civarlar gibi bir yer, bir yerlerdeyiz yani.
Esentepe. Sal bir Şurayı bir bıraksanıza.
Ee, bugün burada güzel bir mekan var. Burada Ege diye arkadaşımız var. Ege'nin Instagram'ını şuradan takip edebilirsiniz. Onun dışında mekanı göstereyim ben size şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel ve büyük bir park. Bugün buradayız. Ee, belki işte Göztepe sahiline doğru falan ineriz antrenman yapmak için. Güzel bir antrenman olacak. Ve bu video vlog on olacak galiba. onuncu vlog videomuzu atıyoruz. O yüzden çok mutluyum ben de. Ee, halen daha yarışmadan haberdar değilseniz şuradaki, daha doğrusu şuradaki kartlardan tıklayıp yakın zamanda yapacağımız yarışmaya katılmak için gerekli bilgileri alabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün buradan buraya bir tatlı Webster Precision. <laughs> Pire veya stick, önemli olan inmek.
<laughs>
Let's go.
Hadi bakalım.
Yes. Ah, korkumu yendim.
Arkasına geçtim lan deli. <laughs>
Ay. <laughs> Videodayken atama. Video dışı tek. Aa, topum.
Yine yavaş gittim.
Biraz daha relax.
Yavaş gittim halde oldu.
Lest. Hocam.
Gideceğim ya.
Hadi üçüncüde geliyor stick. Let's go. Ay.
Bilek mi? Aga be. <laughs> Bilek sekti.
Olsun olsun.
As! Geliyordu çok yakında.
Oo, çok güzel indin ha adamım.
Olsun. Şimdi geliyor stick boy.
Arkadaşlar bütün takımı flip plajı yapacağım.
Önce ben, sonra Yılmaz atıyor bu arada da çaktırmıyor.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Aa, iyi misin?
Bile bile yavaş attım.
Evet.
İneyim diye de olmadı.
Aga be. Hadi bir tane de ben deneyeyim.
Aa!
Gördüm, inemeyeceğimi fark ettim. Tam kavallık iniyordum ya.
Aa!
Aga <laughs> duramıyorum ya.
<laughs> Bu arada bizi gaza getirmek için denediğinde tek atmıştı.
Ama işte duramamıştım ya.
Olsun. İstesen durdun ama orada. Let's go adamım.
Evet gençler, şimdi sıra Hamza'da. Hamza Bey hazır mısınız?
Stick boy.
Let's go boy. Çok yakınsın ha.
Evet.
Hadi sen de stick'te de videoda güzel bir anı olsun seninle beraber.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Gelecek.
<laughs> İyi misin?
Ağrıyan, ağrıyan topuma geldi de.
Hadi ya.
Birazcık dinleneceğim.
Dinlen o zaman, hadi bakayım. Hazırsan gel sen de Umut. Umut tekrar deniyor.
Oğlum top ikinme lan, benim yine acıdı.
<laughs> Umut.
Yavaş vurunca da tam uçta kalıyor.
Böyle inme konusunda ne düşünüyorsun? Ha? Sence neden sen...
Erkek olumumuza simgeliyoruz.
Söylememe gerek kalmadı. Sence neden kaynaklanıyor diyecektim. Söyle zaten. <laughs> Yılmaz.
Hocam.
Hadi bir şeyler yap da izleyelim. Frontu bir de atsana görelim hadi. Atayım.
Let's go. Stranger.
Ne zaman çıkardın oğlum? <laughs>
Biraz önce.
Tom Holland.
Hamza bir kaval verdi. Of, aklınız durur. Şurada bak, tam olarak yattığı, daha doğrusu oturduğu yerde. Yılmaz priz için atmıştı aynen bu şekilde. Helal.
Trollerken oldu hocam.
Arkasından trolleyeyim diyordu. Koşarak zıpladı ve e, tak kavalı vurdu bir anda. <laughs> İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Geber. Hamza kaval verdikten sonra bir daha web sıfır atasın gelmedi oraya.
Bir de çok saçma. Bak normalde şurası şu kadar kolay.
Tamam.
Ben nasıl vurdum bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Şaka yapmayın bu sporda lütfen.
Bakabilir miyim? Var mı?
Yarası yok ama ağrıyor.
<laughs>
Derinlere vurdu öyle ağrısı. Oha. Aa!
Ben mi?
Elim havada kaldı. Ay!
Bek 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 bek. Helal.
Şak.
Tırnak gibi bak şu şekilde. Attım. Bak Çağlar dedi. Normalde
Oğlum çok iyi değil miydi? Kore'nin Instagram'ını takip edin arkadaşlar.
buradan prim yapılır.
Ne diyorsun lan Umut?
Gençler selam. Arkadaşlar merhaba. Ee, benim antrenmanım bitti. Ee, arkadaşlara iyi antrenmanlar dilerim. Görüşürüz, kendinize, kendinize iyi bakın.
<laughs> Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İlla şimdi kekoluğumu mu göstereyim?
Hadi yap. doksan döndü yalnız.
Bir şey yok.
Kaval vurdu, nasıl bir şey yok?
Çok az sıyırdı. Bir dahakine açacağım.
Ha, bakayım.
Çok az sıyırdı mı?
Bugün ikinci.
Bir dakika bekle, gel bir dakika.
Sıyırdı o mu?
Bir dakika.
O, o nasıl yanmıyor?
Sadece sü sürttü.
Evet, sürtmüş sadece, bir şey yok
Vurmadım.
Çok kötü ama yine de çok can yakar diye
pek ya.
Bugün ikinci.
düşünüyorum.
Bir daha söyle.
Son bir.
Son bir tane daha mı?
üç milyon dokuz yüz elli bin beş yüz elli beş ihtimalden bir tanesi bu.
<laughs> Oo, bak sen, hadi bakalım. Hamza Bey son bir kere daha denemek istiyor. Hamza Bey sizi bekliyoruz. Hadi artık. <laughs> Kardeşim küfür yok değil mi size?
Şimdi piç küfür mü?
Siktir git dedin.
Bit yavrusu. Piç demek.
Oğlum siktir git dedin lan sen.
Sen niye küfür ediyorsun?
Ben buraları keseceğim oğlum.
Benimkini de kes.
Ee, ne demişler? Etinden korkanın kemiğini s**. Çok uzaktan geliyorum bir de, onun daha etkisi var. Hamza sen bunu boş ver, deneme. Yapacağın da yok zaten belli. Sonra gelir yaparsın. Ne diyorsun bu konuya?
Öyle gez o zaman.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle
Olur bir gün.
Olur bir gün.
baş başayım.
Oğlum ya telif yeriz, yapma.
<laughs> Ben söylemedim öyle bir şey.
Derin çıktı sanırım. Bak sen parlıyor şu an.
Bakayım.
Of, kılları almazsan.
Evet, çok inceden var. Bir şey olmaz.
Daha demin de burayı vurdum bak.
Biraz önce de burayı vurdu.
Bak şişti bura.
Şuranın güzelliğine bakar mısın abi? Çok güzel yer olmuş.
Geçen videodaki.
Elinde gözükmüyor. Ha bak burası.
Bak bir de bura var.
Bir de bura var.
Siz fazla vuru vuru zencileşmiş artık.
Ya oralar O bende de var.
Oralar dikiş mi adım? Ne olmuş oralara?
Konk konk atarken yarıldı oralar.
Yeşil Vadi'de böyle bak böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi mekan değiştiriyoruz.
Üç kere.
Buranın aşağısında birkaç tane daha mekan var. Ondan sonra sahile gidip tutorial falan çekeceğiz. Ondan sonra biraz daha antrenmana devam edip sonra videoyu artık bitiririz. Abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoda en çok ilginizi çeken ne? Bu arkadaş mı yoksa bu mu yoksa Yılmaz mı yoksa bu arkadaşlardan birileri mi? Öyle yorum atın. Yorum atmıyorsunuz videolara. Ananız... Yok öyle bir şey demedim.
Let's go. Aa. Baba.
Bari üç yüz altmış birden safety geçir de bir iki adım alıp side at.
Helal flow. Yapıştır.
Aynı tahmin ettiğim gibi bok gibi geçiyor gün. <laughs>
Evet.
Kanser olacağım ya.
Sakin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video galiba birazcık kısa oldu. Tam olarak emin değilim ama bir sekiz dokuz on dakika falan olmuştur. Hamza gelsin oğlum sen. Neyse yani Adam akıyor. Ya ben bugün pek iyi hissetmiyorum açıkçası, şöyle söyleyeyim. Daha doğrusu ben bugün pek iyi hissetmiyorum. Yani bugün pek güzel bir gün değildi benim için. Bu zaten Keko bütün gün oturdu.
Yalan.
Bir git ya, bırak Allah aşkına.
Burada oturdum.
Abi bırak ya, bırak bu ayakları.
Yukarıdaki klipleri görün arkadaşlar. İki kere kava verdim.
Yukarıda web yukarıda web sıfıra var abi. Başka?
Kontra yaptım.
Başka?
Onun dışında hareketler yaptım. Kira attım.
Ne yaptın?
Videoda yok sadece.
Kabal dedikten sonra hepsi.
Neden yok videoda?
Çekmedik çünkü o sıra.
Videonun kısa olmasının nedenini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu arkadaşlar video çektirmiyorlar ve çekmiyorlar çünkü o yüzden.
Yılmaz yine ağlaya da eve gitti.
Yılmaz ağlamadı. Yılmaz dişlerini kontrol ettirmeye gitti. Yılmaz'ın Yılmaz'ın ağzı böyle çalışıyor biliyorsunuz değil mi?
Bandanasını çaldım.
Ondan dolayı.
Şey. <laughs> Yapayım mı? Hemen hemen. Dur nasıl lan, çok güzel yapmışım daha demin. Hamza. <laughs> Nasıl? Hamza ben şurada bir çeksene. <laughs> Abi sessiz sesi yok çocuğun ya.
Evet ya. Bizim ekipte öyle problem var. Görkem ve e, Yılmaz'ın sesi çıkmıyor.
Yılmaz. Benim sesim normalde de gür olduğu için.
Aynen. Ona alışkınız. Her neyse. Yani videonun sonuna geldik.
Buradan Alanya'ya selam yolluyorum.
Aa evet, Samet Alanya'da bu arada, onu da söyleyelim. Yakında askere gidecek. O yüzden Alanya'ya gitti biraz tatil yapmaya.
Tatil değil de.
<laughs> Onu burada söylemiyorum.
<laughs>
Video artı on sekiz koymak istemiyorum. Ya anlayacağınız öyle. Video burada son buldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videomuza yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın abi. Bak söverim size.
Yorum önemli. Abi söyleyin hatalarımızı ya.
Videoyu yorum yapın. Evet abi söyleyin ya. Bu kadar basit. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yürü lan.